Yapay zeka destekli son düzlüğün sunduğu Yıldızlı Bülten'le at yarışı tahminleri başlıyor.
Merhaba. 20 Kasım 2025 Perşembe, İzmir Yarış Programı ile sizlerle birlikteyiz. Bugün sizlere İzmir Altılısını yorumlayacağız. Bildiğiniz üzere gündüz yarış programlarını kanalımızda paylaşıyoruz. İzmir'de 7 koşulu bir program var, altılı ganyan dahilinde önemli sürpriz takip atlarımız var. Antalya yarış yorumlarımız ise WhatsApp üyelerine gönderilecektir. Antalya sezonunun açılış günü bizim için çok başarılı geçmişti. Neredeyse tüm takip atlarımız kazandı ve her iki altılıyı da kolayca yakaladık. Perşembe Antalya altılısında da takip atlarımız var, benzer bir sonuç alacağımızı düşünüyoruz. Umarız Antalya'da seriye devam ederiz. Şimdi dilerseniz çok fazla beklemeden İzmir yorumlarımıza başlayalım. Antalya yorumlarını ve güncel altılı şablonlarını almak isteyenler, 0542 832 14 44 numaralı WhatsApp hattımızı ekleyerek abonelik hakkında bilgi isteyebilirler. Birinci ayak. Bu koşuda liderliği 3 numaralı Kamboçyalı alacaktır. Son yarışında da normal temposunda kaçan Safkan düzlüğü önde döndü ve son metrelere kadar direndi. Son metrelerde hafif kilolu rakiplerine avlandı. Bugün de tempoyu süratlendirecek bir rakibi yok. Yine çıktığı gibi bitirmeye çalışacak. Bir tık uzayan mesafede rakiplerini daha uzun sprint zorlarsa bu kez direnebilir. İlk sıradan yazalım. 7 numaralı Ground Speed ara öncesi Kocaeli yarışlarında uzun mesafede çok başarılı yarışlar yapmıştı. Ara sonrası bir yarış gördü ve startta kalarak başladığı koş daha fazla zorlanmadı. Bugüne hedefli gelen Safkan'ın buraya hedefli katıldığını düşünüyoruz. Kendisini tanıyan binicisi Gökhan Gökçe de bugün sadece bu isme binecek. Öndeki atı yakın takip edip düzlükte atlayacaktır. Yani bugünkü tempo işine yarayacak. Bu sebeple biz çok şanslı görüyoruz ve tüm kuponlarda olmasını öneriyoruz. Canı istediğinde rakip tanımayan 4 numaralı Dubai Express aleyhine bir tempo olsa da iddialı olabilir. 3, 7, 4 sıralaması bizce yeterli olur. Biraz riskli gözükse de ağır tempoda bu üçlü arasından bir birinci çıkma ihtimali yüksektir. Tempo sonradan süratlense bile Dubai Express'ten bitirici bir sprint görebiliriz.
Bu üçlü dışına çıkarsa burayı kapamaya kadar gitmeden birinciyi bulamayız. Brusk Shot sert gruplardan geliyor ama bize bu şartlarda çok güven vermedi. Berit son yarışında çok kötü koştu ve bugün de ağır tempoda zorlanacak gibi gözüküyor. Money Hunter iyi koşup kazanamadığı yarışlar varken bugün de liderliği alamayacağı için zorlanır diye düşündük. Volpi ve Drunken Master süratli tempoda etkili olan atlar. Volpi önlere yakın gidebilir ama biz binicisine güvenmediğimiz için onu da eledik. Bunları yazarsak Erbaalı Sadi de dışarıda bırakılamaz. Yani gördüğünüz gibi 3 atın dışına çıkarsa tutmadığımız halde 6 at yazıp sonraki ayaklardan kısacaktık. Biz burada risk almayı uygun gördük. 3, 7, 4 sıralaması ile bu koşuyu geçelim. Yıldızlı Bülten kazandırmaya devam ediyor. Bu yıl sizlerle çok büyük başarılara imza attık. 100.000 üzeri altılılar yakaladık, en rekor ikramiyeyi Diyarbakır'da 655.000 lira ile bulduk. Çok daha büyük ikramiyeleri kıl payı kaçırsak da sürpriz yorumlarımız ile heyecanı sizlerle birlikte yaşadık. Yıldızlı Bülten ekibi olarak yabancı yarışlar harici tüm programlarda tüm koşulara yorumlarımız olduğunu tekrar hatırlatmak isteriz. Kanalımızda sadece günde bir yarış programını görüyorsunuz. Diğer yarış programları ile ilgili yorumlarımız, yarış günü her zamanki saatinde WhatsApp üyelerine gönderilmektedir. Siz de WhatsApp üyesi olarak her gün yorumları ve şablonları hazır bir şekilde almak isterseniz, 0542 832 14 44 numaralı hattımızı ekleyebilir ve abonelik hakkında bilgi isteyebilirsiniz. Günde bir bülten parasına üst düzey yorumları alabileceğinizi hatırlatalım. İyi seyirler, bol şanslar. İkinci ayak. Bu koşuda liderliği Deryadil alacaktır. Bu kısrağın form durumu iyi değil ama Eren Kadirler ile çok farklı koştuğunu biliyoruz. Eğer üzerinde Eren olsaydı yazabilirdik. Deryadil'in son virajdan sonra gerileyeceğini, 1 numaralı Turbo King ve 11 numaralı Sille Tokat'ın ondan kurtulup aralarında birincilik mücadelesi vereceğini düşünüyoruz. Turbo King çok güçlü bir isim ama vermiş olduğu arası, kilo farkı ve binici gibi faktörlere göre çok güvenemeyeceğimiz için Sille Tokat'ı da mutlaka yazmamız lazım. Turbo King bugünkü şartlardan, Sille Tokat'ta Turbo King'den etkilenirse işler karışacak. 8 numaralı Sözü Geçer, 9 numaralı Şifne Efes'i, 3 numaralı Melihtay, 5 numaralı Özgün Saltın, 2 numaralı Kazancı ve 6 numaralı Taşdemir Bey'i sıralamasını tüm kuponlarda bulunduralım. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, 1, 11, 8, 9, 3, 5, 2, 6 şeklinde oldu.
Üçüncü ayak. Bu şartlı 4 koşuda birbirinden güçlü isimler bir arada koşacak. Fakat son yarışlarında bariz bir şekilde gücünü ispatlamış atlar var. Yani bu farkı gözeterek burayı az atla geçebiliriz. 2 numaralı Last Force kum pistteki başarılı yarışları sonrası tüm dikkatleri üzerine çeken bir isimdir. Buradaki rakibi Teresa'yı önde boş kalmasına rağmen kolay avlamıştı. Bugün Nightmare Spirit ile Teresa yarışa beraber tempo verecekler. Düzlükteki güçlü atakları ile Last Force kazanan olabilir. İlk sıradan yazalım. 3 numaralı White Wolf'un Bursa kumundaki yarışı mükemmeldi. Yani o yarışı tekrarlarsa bugün mutlaka kazanır da olur. Buranın olmazsa olmaz konumundaki atıdır. Son olarak da 4 numaralı Magic Bank'ı yazalım. Dördüncü olduğu koşuda Last Force ikinci olmuştu ama çok yakın ara bitirmişlerdir. Bugün ciddi rakibine göre kilo avantajı olan bu kısrak, başarılı aprantisi idaresinde iyi koşacaktır. Sağlam kuponlarda olmasında fayda vardır. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, 2, 3, 4 şeklinde oldu. Dördüncü ayak. 1 numaralı Bodrum Ağası'nın yarışları oldukça iyi ama kazanır konusunda çok güven vermiyor. Yıl sonu geldiği için bu aralar kazanabilir. Biz kilo farkı da varken çok güvenemediğimiz için tek bırakmayacağız. Ayrıca burada çıkış yarışı beklediğimiz çok sürpriz bir isim var. 3 numaralı Aksel Bey'im kum pistte bugün çok ters bir yarış çıkarabilir. Bu atın yakın zamanda çıkış yapacağını düşünüyoruz. Dikkat edelim ve tüm kuponlarda bulunduralım. 2 numaralı Can Yaman son yarışında Mir Bilgin idaresinde start almıştı ve geç kalan atakları ile 5. olabildi. Ama fotoya girişini beğendik. Sonraki yarışı için not aldık. Bugün Berkay Bülbül iyi idare ederse kazanabilir. İhmal etmemenizi öneririz. 3 numaralı Avanos Efes'i de son yarışında çok güçlü sprinti ile 3. oldu. O gelişiyle biraz daha mesafe olsa yarışı da kazanabilirdi. Bugün de iyi form durumuna istinaden yazmanızı önereceğiz. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız 1, 3, 2, 4 şeklinde oldu.
5. ayak. Bu koşuda liderliği 6 numaralı Cash is King alacaktır. Yamak 2 aprantilerin at bineceği bu koşuda çıktığı gibi bitirme ihtimali yüksektir. Ramona onu yakın takip edecekken Adige Perit de hemen arkalarına yerleşecektir. Düzlükte zorlayacaklar ama Cash is King'i bu kiloda atlayacaklarını pek düşünmüyoruz. Grand Sun güçlü bir isim fakat o da uzun ara sonrası bu yarışa katılacak. Geçmişte ara sonrası katıldığı ve başarılı olduğu bir yarış yok, yani işi kolay değil. Kısacası burada biz Cash is King'in çıktığı gibi bitirme ihtimalini çok yüksek görüyoruz. Net favorimizdir. Yanına sadece 2 numaralı Boarding Pace'i yazacağız. Bu atın gücüne inanıyoruz ve bu aralar toparlandığını düşünüyoruz. Eski yarışlarına yakın bir yarış yaparsa mutlaka birincilik mücadelesinde olacaktır. Son idman görüntüsünü de beğendiğimiz için şablonumuza ekledik. Bu koşuyu 6 ve 2 sıralaması ile geçeceğiz. 6. ayak. Bu koşuda yeni takibe aldığımız bir ismi öncelikle yazacağız. Bu isim 8 numaralı Vagar'dır. Aslında bu atı sentetik ve çim yarışlarında değerlendirecektik. İstediği şartta yarışlar şu anda olmadığı için kumda denenecek. Ama kum pistte de iyi koşma ihtimali var. Çok formda olduğunu ve yakın zamanda yarış kazanacağını belirtelim. Bugün bu pistte koşmazsa ilerleyen dönemde sentetik ve çim yarışlarında kollamanızı öneririz. Bugün de ilk sıradan kuponlara işaretleyelim. Beklenenin altında koşan 15 numaralı Mr. Shorty yıl sonu yaklaşıyorken sürpriz bir çıkış yapabilir, dikkat edelim. Son yarışında ikinci ve dördüncü olan 5 numaralı King of Naldökenli ve 1 numaralı Bahisçi de bugün tüm kuponlarda olsun. Çok süratli olmayan tempoda düzlükte ikisi de ayakta kalabilir. İstikrarlı yarışları ile dikkat çeken 3 numaralı Let's Love ile canı istediğinde rakip tanımayan 2 numaralı Kızım Utku'nu da yazıp bu ayağı geçebiliriz. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız 8, 15, 5, 1, 3, 2 şeklinde oldu. İzmir yorumlarımız bu kadar. Beğeni yapan herkese teşekkür ederiz. Yorumlarımız yayımlandığı anda haberdar olmak isterseniz kanalımızı takip ediniz. Kanala abone ol butonuna tıklamak ücretsizdir. Size faydası olur. WhatsApp numaramız 0542 832 14 44'tür. Yarış günü saat 10 gibi tüm yorumlar ve şablonlar WhatsApp üyelerine gönderiliyor. Şimdiden herkese bol şans dileriz.
Yapay zeka destekli son düzlüğün sunduğu Yıldızlı Bülten'le at yarışı tahminleri sona erdi.